Merhaba, birkaç konu üzerinden geçmek istiyorum ve Twitter'la başlamak istiyorum izninizle. O yüzden şunu sormak istiyorum. 44 milyar dolarlık Twitter satın alma anlaşmasının son durumu nedir? Anlaşma makaslarına baktığımız zaman şu an yatırımcıların bu satın almanın gerçekleşmeyeceğini düşündüğünü görüyoruz. Bu satın alma konusunda söyleyebileceğim çok kısıtlı şey var. Çünkü bu hassas bir konu, siz de biliyorsunuz. Herhangi bir şekilde dava açılmasının önüne geçmek için verdiğim cevaplarda, söylediğim şeylerde ölçülü olmam gerekiyor. Ölçülü olmalıyım. Bu bazen üstesinden gelmeyi başardığınız bir risk. Evet, bu gerçekten önemli bir şey. Bunun üstesinden gelebilmek önemli bir şey. Twitter size yeteri kadar bilgi verdi mi? Bakın, hala birkaç çözülmemiş konu var. Yüksek ihtimalle şunu duymuşsunuzdur. Fake ya da spam kullanıcıların sayısı meselesi var. İddialarına göre toplam kullanıcı sayısının %5'inden daha az ama çoğu insanın deneyimlerine baktığımız zaman, Twitter'ı kullanırkenki deneyimlerine baktığımız zaman öyle değil gibi görülüyor. Bu tarafın çözülmesi, bu konunun çözülmesi lazım ve bu çok önemli bir mesele, büyük bir mesele. Bunun çözülmesini bekliyoruz ve elbette yine borç meselesi var. Bunun da çözülmesi gerekiyor ve tabii ki oy hakkı meselesi var. Bu üç şey satın almanın olması için çözülmesi gereken şeyler. Pekala, ekonominin genel durumu için ne söylersiniz? Gerçekten kötü hissettiğinizi söylemiştiniz ekonomiyle alakalı. Hala aynı şeyi düşünüyor musunuz? Joe Biden da bir açıklama yaptı bu konuyla alakalı ve resesyonun önlenebilir olabileceğini söyledi. Siz ne düşünüyorsunuz ekonomiyle alakalı olarak? Bakın, resesyon bir noktada kaçınılmaz. Resesyon olacak mı yakın vadede diye baktığımız zaman bence olma olasılığı olmama olasılığından daha fazla. Tabii kesinlikle olacak diyemeyiz. Ama dediğim gibi resesyon olma olasılığı olmama olasılığından daha yüksek.